Burası altı ise burası da altı. üç K, üç K ayrıca doksan dereceler de eşit. Benzerlikten veya Pisagor'dan buranın da üç olduğunu anlarız. Şuradan bir dikinelim. Şuranın altı birim olduğunu biliyoruz. Buranın da beş olduğunu biliyoruz. Çünkü on bir uzun kenar. Bu altıyı attığımızda buraya beş kalacak. Şimdi bakın şu üçgen ile şu büyük üçgenin benzerliğini kullanacağız. Benzerlik oranı yükseklikler için de geçerli. Küçük üçgenin yüksekliğine h dersem h bölü h artı altı beş bölü on bir eşit. İçler dışlar yapalım. on bir h eşittir beş h artı otuz. on bir h'tan beş h'ı atarsak burada altı h kaldı. altı h otuz ise h beş birim olarak bulunur. Alanları numaralandırıyorum. Burası bir, burası iki, burası da üç olsun. Artık bir ve iki hesaplayabiliriz. Taban üç, yükseklik beş. Bunda da aynı şekilde taban üç, yükseklik beş. Dolayısıyla üç çarpı beş bölü iki olacak bir tanesi. Aynısından iki tane olduğu için iki ile çarpıyorum. İkiler birbirini götürüyor. on beş birim kare olarak bir artı ikiyi buluruz. üç numaralı alanı bulmak için şöyle bir yol izleyeceğim. Şu dik üçgenin alanını ve bu dik üçgenin alanını hesaplayabilirim. Şu iki üçgenin alanını da hesaplarsam ve dikdörtgen alanından çıkartırsam üç numaralı alan kalacaktır. Şu noktadan geçecek şekilde bir dik iniyorum. Şu küçük dik üçgenle büyük dik üçgenin benzerliği bire iki. Dolayısıyla şurası P ise burası iki P. Zaten toplam altı olduğu için burası iki birim, burası da dört birim. Şu üçgenin alanını yazabiliriz. Taban beş, yükseklik iki, yani beş çarpı iki bölü iki. İkiler gitti. Buradan şu alan beş bulundu. Bu alana geçiyorum. Buradaki alanı da hesaplayabiliriz. Taban on bir, yükseklik dört. Dolayısıyla on bir çarpı dört bölü iki. Burada iki kaldı ve taban yirmi iki. Şu üçgen alanında üç çarpı altı bölü iki yani dokuz. Benzer şekilde burası da dokuz. Aynı üçgenler. O halde istediğimiz alanları bulduk. Dikdörtgen alanı altı çarpı on bir yani altmış altı. Buradan bu dokuzları çıkartacağız. Yani on sekiz, yirmi iki, beş daha yirmi yedi, yirmi yediyi de çıkarmamız lazım. Bunların hepsini çıkarttığımızda şurası kırk beş oluyor. altmış altıdan kırk beşi çıkarttığımızda üç numaralı alanın yirmi bir birim kare olduğunu buluyoruz. bir ve ikiyi de on beş bulmuştuk. O halde istenen sonuç otuz altı birim kare.